Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle yeniden çok normal bir şekilde Minecraft oynayacağız ama köylülerden efsane itemler çıkacak. Yine anlayacağınız videonun sonunda OP gözlüğümü takacağım bir video olacak. Eğer siz de bu tarzda Minecraft videolarının devam etmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ben çok mutlu olurum ve size çok güzel oyun videoları çekerim diyorum ve hemen oyuna geçiyorum. Evet şu an OP itemlerimizi verecek köylü kardeşlerimizin yanındayız. 1, 2, 3, 4, 5 tane bir tane yani köylü var. Ne veriyorsun? Ooo. Ooo. Abi hepsini çamur karşılığı mı veriyorsunuz? Hemen hemen alayım. Allah aşkına bir yere gitmeyin. Kurban olayım uzaklaşmayın buradan. Ha ha aynen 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 aynen. Abi çamur karşılığında adamların verdiği şeylere bak ya. Ha item verin bana. Bu oyun çok OP bir oyun olacak gençler. Oyun hemen bitecek. Hazır olun. Video çok kısa sürecek. O yüzden hızlıca tadını çıkarmaya bakın. Tamam. iyi sen bir gel bakalım. Senden aldım. Tamam. Elitram var. Şunu da alalım. Al. Ay bir sürü aldım ya. Allah kahretmesin. <laughs> Şunları at, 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 at Çok fazla aldım ya. Gerek yok bunlara. Tamam. Ya niye öyle yaptım ben? Allah Allah. Uzaklaşıyorlar ama Allah'tan görebiliyorum. Çok uzaklaştıklarında göremiyor olsaydım zor olacaktı. Bir de bir ton kovalamak zorunda kalacaktık onları. Hemen bir elitramı takayım ya. Abi elitramda her şey var. Her özellik var zaten. Dayı sen ne veriyorsun? Oy. Al. Oy. Gods mods bilmem. Bunlar niye böyle? Gods trousers koruma enchant 255 level bilmem ne. Bunlara yeni at falan mı ver? vermişler acaba. Bunlar normalde net right diye geçiyor olması lazım ama guts falan yazıyor ya. Başka aşağı indiremiyor muyum bunu? Daha yok mu? Daha yok mu? 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. Tamam. Dayı sen git artık. Dur ben bu dayıyı öldürsem acaba ne olur ya? Kafa karıştırmasın diye. Ben bu dayıyı öldüreyim ya. Hah, tamam. Senden alacaklarım bitti. Senden alacaklarım da bitti. Seni de öldüreyim o zaman. Tamam kafamı karıştırmayın. Biri şurada. Bunda ne var? Totem Trader. Gel bakalım Totem Trader. Totem şalkır veriyormuş. Şalkırın içinde ne var? Oo totemlere bak. Şunlardan al ya. Nasılsa şeyiz yani. Çok güçlüyüz. Üçüncüyü öldürüyorum şu an. İki tane daha olması lazım. Bir tane şurada görüyorum. Beş tane değil miydi bunlar? Diğeri nerede? Allah'ım korktum şey başıma geliyor. Birini görüyorum diğerini göremiyorum etrafta. Dayı Allah aşkına gitme dayı. Aynen. Sende ne var? Oy! Oy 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 oy. Ay ay ay. Lan <laughs> ay ya ha ya. Abi bir sürü de saçma sapan bir şey aldık. Gel dayı. Seni bir öldürmem lazım. Öldürmem lazım. Sonuncu nerede? Bir tane daha adam olması lazım. Buralarda bir yerlerde. Onu bulmam lazım acilen. Eğer yanlış saymadıysam ki siz de saydıysanız yorumlara yazın. Bir adam daha olması gerekiyor. Dayı sen o ağacın oraya nasıl çıktın dayı? Allah aşkına. Seni arıyorum yarım saattir ya. Speedrun Trader gel bir gel. Oy tamam sen burada dur. Sen burada dur. Ben İki saniye geliyorum. Şunlardan birkaç tane alayım. Sen çok hızlı gidiyorsun ama bak. Vallahi döverim seni öldürürüm ha. Yavaş. Yavaş. Gitme bir yere. Beni bekle. Heh. Gözüm üzerinde. Tamam. Bir yere gidemezsin. Gözüm üzerinde. Tamam. Amca bir gitmiş. 100 kilometre gitmiş ya. Allah Allah. Tamam gel. Ne var? Al şundan. İnciye gerek yok zaten. Ama al. ya yani alacağım sanki. <laughs> zaten bedava. Ah bir tane daha al. Blaze çubuğunu ne yapayım ki? Elmas bloğunu ne yapayım ki? Büyülü altın elma lazım olabilir. <laughs> ya. Bir de şunu al. Ne bileyim daha da bir şey lazım değil herhalde ya. Abi çok kolay oldu. O zaman seni de öldüreyim seni. Sen öldürmeyecektim aslında. Sen sona kaldın ama çok uzağa gittin sen. O yüzden seni öldürmek zorundayım. O zaman şimdi elitram var. Onun var bunun var. Ben şuradan gözümü atayım. Ne tarafa gitmem gerektiğini gözü görebilirsen. Gözü göremedim ya. Gözü göremedim bir saniye. Buraya mı gitti? Hah şuraya. Tamam ben yerime bulup geliyorum Uçuyorum Dünyanın en basit oyun bitirme videosu olacak ya O, oh, elitram da var Şöyle yakın bir yere iniş yapıp bir daha göz atayım bari ya Biraz oyun zorlaşsın değil mi At bakalım Hah tamam o taraf Gidiyorum ben Nerede Abi hala mı orada ya e, Allah'tan elitram var yani Allah'tan ezik değilim Ezik olsam 40 saat sürerdi şunu takip etmek Uçuyorum Allah'ım Allah'ım uçuyorum Allah Oy ne de güzel iniş yaptım yani vallahi kendi evime iner gibi indim At bakayım. Ha bu taraf mı? Böyle süzülerek gidelim bakalım. Çok yakın olduğumu düşünüyorum şu an. Çünkü çok geldim. Buralarda aslında başka yöne gidiyordum. Burada yön değişti. O yüzden buralarda bir yerlerde olması lazım. Ne? Nereden geldi lan sesin? Yavru ne kadar tatlısın yavru. Ne kadar tatlısın yavru. OP olunca ben demek ki böyle içime bir şeytan kaçıyor benim ya. ya nereye gitti? Nereye gittiğini göremedim. Tamam. Buraya düşmüş. O zaman burada. Aynen burası. Kazalım. Kazalım. <laughs> Ya bu portalı bulmanın daha kolay bir yolunu bilen vardır ya kesin. Onu bir yazabilir mi lütfen? Abi girmediğim oda kalmadı artık şunları kırmayı unuttum. Ben bu kapıları hep kırarım çünkü buradan geldim mi gelmedim mi onu anlamak için hepsini paramparça ederim. Abi yalnız öyle bir vuruyorum ki yani şuna baksanıza. Efsaneyim ya. Tek atıyorum her şeyi. Ananı. <laughs> Ay çok korktum. Aşırı korktum çok korktum. Herhalde şu sürüngenlerden <laughs> geldi ben. Hiç beklemiyordum ya. Şurayı da kır. Aa bulduk galiba. Tamam. Portalingo bulmuşingo. Portalingo geldi. Tamam. Şurada ne var? Aç bakayım şunu. Be. Bir gelme lütfen. Please. Ne var? İçime yarar. Aa ne kadar da güzel demir pantolon. Aha çok işime yarar. <laughs> o zaman gidelim. Şurayı da kıralım. Ay bir an portalı kırdım sandım. Tamam. zaman don ding dong dong. Dong ding dong. Dong ding dong. Don, ding dong ding, don, ding. Ve nerede benim OP gözlüğüm? Ve ejderi öldürmeye gidiyorum. İnşallah ejderi e tek atmam. Çünkü video 3 dakika olur o zaman. <gülüyor> <gülüyor> Gözlüğümü sildiğime göre ejderi öldürmeye gidebilirim. Dediğim gibi inşallah tek atmam. Allahu ekber. Yani düşüp öleceğim sandım ya. Çok saçma bir şey olacak sandım. Ay nasıl gitsem şuralara? Ay az daha vallahi aşağı düşüyordum ha. Yapar mıyım yaparım. Ben sen yaparsın diyenleri bir görebilir miyim yorumlarda? Abi sen bu itemlere rağmen düşüp ölürsün yani. <laughs> Görmek istiyorum. Şimdi Elytra'yla ve Havai Fişek'le şu şekilde gidiliyordu galiba. Şöyle basıyorsun basıyorsun ondan sonra hop buradasın. Nasıl buradasın? Saniyede. İşte böyle hop bidik. Hop şu şunları patlatamamamız gerçekten kötü ya. Etrafında zırh var ya bunların. Şunu aldım mı? Alamadım. Aldım mı? Aldım. O bunu tek atarım. Bir tane daha tek atarım. Kesin atarım bu sefer. Şuna tek atar mıyım? Şu an bu patlarsa kanalı kapatıyorum. Allah'tan patlamadı vallahi yoksa kanalı kapatmak zorunda kalıyordum. Şimdi aldım mı? Şimdi alıyorum bak. Şimdi alamazsam kanalı kapatırım. Aldın mı? Al, alamadım galiba. Neyse kanalı da kapatmayacağım zaten arkadaşlar. Boşuna beklemeyin yani. Zaten inşallah da beklemiyorsunuzdur. Kanalı kapatmamı beklemiyorsunuz değil mi? Teşekkürler. Üzülürüm çünkü öyle bir şey bekliyorsanız. Beni sevmiyor musunuz? Ya seni de patlattık. Sana da bir tek atalım. Hain kostak. Tamam. Seni tutturur muyum? Oy ona oha bir vurdum. Eşlerin yarı, canı yarıya indi. <laughs> Pardon vallahi bir daha vurmayayım ya. Kusura bakma. Ben de bilmiyordum bu kadar güçlü olduğumu. Dur ben şöyle yavaşça ay tutturamadım. Abi o zaman Ender'lara falan tek atarım ya ben. Al. Ha atarsın ha Ben niye öyle belaya girdim ki ya? Vallahi da tek atıyorum aslında ama bana dokunan mı? Peki yu anlamadım ki. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum ölüyorlar. Nasıl ya? Abi benim üstümde ne var? Ayıp dur sorması. Hiçbir şey yapmıyorum ama öldürüyorum ya. İşte gel bir. dal bir bana. Ben anlamadım ki ne kadar güçlüyüm ben ya. Bu hangi şey var? Enchant? Hangi büyü sayesinde böyle oluyor? Onu bir yazar mısınız? Bu arada çok fazla ses oldu artık. Tamam. Hadi dalın bana. Dalacak olan varsa dalsın. Fazla ses oldu bağırmasın. Üstümde artık hangi büyü varsa bana dokununca ölüyor. Şuna bir gidelim. Şimdi kaldı. Ay tutturamadım. Abi niye tutturamıyorum? Öleceğim şimdi ya. Vallahi öleceğim şimdi ya. Allah Allah. Tutturamıyorum. Hadi patla yavrum. Patla canım benim. Ay. Ay! Hah tutturdum tamam. Bu da tamam. Şu mu kaldı? Tamam buna da geldim. Buna da tek attım. Kaldı mı başka? Böyle bir haritayı gezelim. Abi duvarlara çarpmaktan öleceğim şimdi. Tamam kalmamış. Güzel. O zaman bu sefer bu kardeşi ben... Ay dur durabil durabil. Dur, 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 durabil Duramadım. Abi bir durabilir miyim lütfen ya? Ben bu kardeşi kuleden öldürmek istiyorum. Ama başaramıyorum. Allah aşkına ya. Tamam işte bu. Al sana. Al sana. E öldü abi bu. Geldi bana vurdu öldü ya. Allah'ım. Allah. <laughs> Ben ne kadar güçlüymüşüm ya. Oldu o zaman. Bir Minecraft videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşırı OP oldu ya. Bugüne kadar oynadığım en OP oyundu. Bu arada belki aranızda OP ne demek diyenler vardır. OP Mert Gültaş'ın efsane oyun oynama yeteneğine verilen kısaltma isim. Ne güzel açıkladım değil mi? Evet dediğim gibi çok efsane bir şekilde oyunu bitirdik. Çok kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Ben çok fazla proydum çünkü. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve Minecraft'ların devamı gelsin diyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ben mutlu olurum ve size efsane oyun videoları çekerim. Başka oyun videolarında görüşmek dileğiyle hoşçakalın.